Görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Emma'nın evindeyiz. Yan görev kaynıyor. <laughs> Biz ama bu seferlik sıra olarak gitmiyorum ama Curtis'in görevini yapıyoruz. Curtis'i kurtardık biliyorsunuz yan görevle. Clickbait göreviyle. Ona buraya gelmesini söyledik.
All right there, old fella. You're making yourself at home, I see.
Konuşmaya geçiyorum. Bizden Creature Comforts. Konforunu yaratmak istiyor. Bizden bir şeyler istiyor. Onu da hatta nerede bulacağınızı da quest takip edelim. Map'ta aşağıdaki Goat Pen'e gideceğiz. Buradan mıydı hiç şey yapamadım. Neyse. Buradan da gidilir ya. Babacım bir durun ya. Goat Pen'e geldik arkadaşlar. Sen nereden çıktın? Oo. Tam belalısı geldi. Daha başka. Arkadaş yan görev yapacağız. Nasıl üstünden geçer? Bir yan görev yapacağız. Rahat vermediniz. Goat Pen'e geldik arkadaşlar. Harita üzerinde göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Buradaki ev. Ana görevde zaten uğruyorsunuz buraya da.
This here is a fancy establishment. So, I'm after the wine cellar.
Alt kata iniyoruz. Bu arkadaki buraya girmemizi istiyor. Doğal olarak kilitli. Lan açıldı mı dedim. Yazıyı okuyoruz. Oraya gelemedim. Yazıyı okuduktan sonra sağdan aşağı iniyoruz. Bowling salonuna doğru.
Anahtar bu arkadaşta. Ölmedi mi? Anahtar burada arkadaşlar. Basmış oldum. Bu arkadaştan anahtarı alıyoruz. Sonra go to yukarı. Tekrardan. Dediğim gibi normal bir güçte buralarda zorlanabilirsiniz. Benim silahlar biraz güçlü olduğu için sıkıntı olmuyor. Tekrar yukarı çıkıp burayı açacağız. Oğlum açacaktık ya. Sen bütün camları kırdın. Arkadaşlar anahtarı almazsanız şu şişeyi almanız lazım bu arada.
Here we are. Now look at this quality gargle.
Var mı delikanlı? Bunları patlatırsanız diğerlerinin yanında etkili oluyor. Başka? Var mı başka? Yok.
You there, kid? If you're still down at that modern mansion, look out for a cigar box. The finest Cuban. Gave them as a housewarming gift, and I got a hankering.
Tamam.
My, you've got a pair as well as a hankering.
Bizden başka bir şey daha istiyor.
That wasn't part of the deal, boy.
Kontrol et. Bizden sigara istiyor. Sigaralar burada. Bunları da yatak odasından aldık.
Well now, Mr. Sinclair is just going to have to learn to share.
Genelde böyle oldu mu bir ayı geliyor diyecektim.
Bölüm sonu gibi görevde ilerledik mi geliyor. Ne oldu? Neyse, devam. Buradan çıkıyoruz. Viski istiyor bizden. Üstteki diğer eve gidiyoruz. Soldan. Niye tek de ölmedi? Allah Allah. Buradan sağdan özetle şuraya gidiyoruz. Şu eve. Yanlış eve mi geldim? İlk eve mi gidiyorduk yoksa? Bir bakayım. Ulan beni buradan buraya sokarsan var ya. Oyunun başındaki ilk eve gidiyoruz arkadaşlar. Doğru. Görevi yanlış hatırladım. Oyunun başında ilk girdiğimiz ev şu ev. İyi de oraya en kolay buradan gidilmiyor muydu ya? Aynı yola çıkıp hangi ev olduğunu göstereyim arkadaşlar. Bu ev.
Right then, where will the good stuff be hiding?
Viski istiyor bizden. Buradan giriyorsunuz. Sağda şu odada viskiler var ama bunları beğenmiyor.
Looks like I'm after the only drink this fella didn't get his hands on.
Bunu da alalım.
To the guest room.
Bunu beğenir mi?
Ugh, cheap shite.
Guest room'a git diyor. O da buradan çıkıp sağa döndüğünüzde sağda yukarıda. Hatırlarsanız buraya geldiğinizde geldiyseniz tahtalarla kapalıydı diyecektim. Bakın açılmış. Şunları alalım.
Ve tuzağı gördüm diyecektim. Çık. Çık. Ölme. Ölme. Tuzağı gördüm diyecektim. Neyse, buradan aynı yola geliyoruz. Gene oraya gidelim. Tuzak var diyecektim. Gördüm ama saçma sapan bir şekilde öldük. Neyse. Zaten benim oyun boyunca ölümlerim genelde bu şekilde oldu. Tuzaktı, ateşe yakalandık. Ateşe yakalanınca, elektriğe yakalanınca acayip tırık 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 hız gidiyor. Başka tuzak var mı? Bu beni öldüren işte. Aa, orada kırmızı. Patla sen de. Var mı başka? Şurada bir kablo daha var. O da tamam. Buradan. Tamam, su var mı? <laughs> İşimi söndürmek için su mu lazım? Neyse, bu kadar ateş bir şey yapmaz.
It's locked tight.
Bunu alıyoruz.
Now, where's his old doll?
Kilitli. Bunun... Hadi inelim aşağı. Buraya indiğinizde, ön tarafa gittiğinizde sizi bir çığlıkçı arkadaş bekliyor. Ne kadar alarm sesini duydu bilmiyorum. Of! Tamam. Bunlar da tamam. Bu çığlıkçı arkadaşın içinden anahtar çıkıyor arkadaşlar. Tekrar yukarıya.
Tekrar etkin olmamıştır değil mi? Tuzaklar diyecektim. Ondan sonra buradan kasadan
That's all of it. Better dash back before he decides he needs some of his favorite cheese, too.
viskiyi alıyoruz. Sonra da Curtis'e geri dönüyoruz. Şunları da alalım bari gelmişken. Upgrade ederken kullanırız. En kestirme yol Emma'nın evine öteki taraftandı sanırım. Buradan soldan Curtis.
If I was...
And here you go. The drinks sir requested.
You're too good to me, kid.
Konuşmaya geçtim. High Calibre Peggy verdi bize arkadaşlar. 3000 XP. High Calibre Peggy Quest değil, Inventory. Ü. Benimkinden kuvvetli galiba. 2686. 2686, 2258. Evet. Sağlam silah arkadaşlar. Üstelik modifiye edilmemiş. Güzel bir silah. Görev bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Size mor renkte vermeyebilir. Hani seviyenize göre, ama seviyenizin üstünde bir silah vereceği aşikar. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.